Dolayısıyla şurada seçime çok az bir e, süre kaldı. Herkes elindeki son kozları ve kartları e, oynuyor. Dolayısıyla az önce işte kabine gündemini aktarırken emeklilere e, bir e, özellikle ikramiye konusunda yeni bir düzenleme yapılabileceği beklentisi oluştu demiştim. E, o açıdan bugünkü kabinede e, alınacak kararlar ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sonrasında yapacağı açıklamalar da önem kazanıyor.
Şimdi birazdan Maliye Bakanı bir kanalda olacak ama ben sabahleyin bu iddiayı sordum. Ekonomi kurmaylarına böyle bir şeyin olmadığını, yani bu haberlerin tık için yapıldığını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten Aydın'daki konuşmasında gereken şeyi söyledi, yani bütçeyle ilgili. Dolayısıyla böyle bir beklentiye girilmesin dediler. Onu da bu senin aracılığına söylemiş olayım tekrar. Peki İstanbul'a bakalım.
Evet, tabii beklenti bu.
Evet ama yani ekonomi yönetimi yalan söyleyemeyeceği için, Erdoğan da geçen hafta bunu söylediği için böyle söylendi. Bir de oradaki rakamlar çok yüksek Ahmet. on on yirmi filan. Hani zaten Erdoğan on bin lira versek şu kadar.
Evet, ben gördüm o haberi. Bana da şöyle bir e, kulis bilgisi ulaştı Cem. Madem konuyu açtın. E, biliyorsun e, torba yasada işte sekizinci yargı paketi içerisinde iki bin liralık ikram, e, emekli ikramiyesini üç bin liraya çıkartan düzenleme de yer aldı ve o e, paket e, geçti. Mecliste kabul edildi. E, bana da şöyle bir kulis bilgisi gelmişti. Kurban Bayramı'nda bari beş bin lira olsun. E, çünkü en azından kurban alacaklar e, olacaktır. E, dolayısıyla e, Ramazan'da üç bin lira verelim ancak kurbanda, Kurban Bayramı'nda hem e, emekliye e, kurbanlık desteği de olsun diye onu beş bin liraya çıkartalım diye bir kulis bilgisi ulaşmıştı.
Şimdi, şimdi,
Ancak tabii o teklif de geçti. E, şu an itibariyle meclis tekrar e, toplantıya çağrılır mı çağrılmaz mı? Tabii o da belirsizliğini koruyor.
şimdi o
Ancak Bekir Bozdağ Meclis Başkan Vekili kapatırken e, iki Nisan Salı gününe e, işaret etti. iki Nisan Salı günü tekrar toplanmak üzere meclisin e, ara verdiğini söyledi. E, dolayısıyla kabineden bir karar çıkarsa e, ona göre bir yeniden pozisyon alınabilir.
ama dediğin gibi şimdi meclis kapandı. Açılması bir daha kolay değil bunun için. Eğer böyle bir hazırlık olsaydı emeklilerle ilgili, bunu geçen hafta Erdoğan Aydın'da böyle değil müjde olarak söylerdi. Yani adaletsizlik yaptık demez, başka türlü söylerdi. O yüzden bir beklentiye girilmesin ama öbür dediğin şeyin olması için de o da Nisan sonrası. Bence işte Temmuz ayındaki maaş enflasyon farkını beklemek gerekiyor. Belki yapılırsa orada bir şey yapılır diyelim.